Bursa Büyükşehir Belediyesi eğitimci yazar Süleyman Beledioğlu, namı diğer Bonus Hoca'yı Y K S öncesi stres yönetimi ve sınav motivasyonu adlı seminerde Bursalı gençlerle bir araya getirdi.
Ben öncelikle böyle güzel bir günde genç kardeşlerimizle birlikte olmaktan onur duyuyorum. Salon hınca hınç dolu gerçekten. Ben bu konuda emeği geçen Büyükşehir Belediye Başkanı Anıl Aktaş Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bonus Hocam çok faydalı bilgiler verdi. Hem sınavla ilgili hem de sınav esnasındaki stresle ilgili güzel eğitimler verdiğini düşünüyorum. Bu konuda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Motivasyon çok yüksek. Bursa motivasyonun doruğunda. Yani ben bunu gördüm. İnşallah e, büyük bir başarı çıkacak çocuklarımız adına.
Hocamızın da inşallah bu seminerini izledikten sonra bizim kaygılarımız biraz daha düşecek. Tabii belediyemiz de arkamızda bizim. Kurslarımız olsun, stres yönetimi, seminerlerimiz devam ediyor. İnşallah daha da güzel olacak. Teşekkür ediyorum ben buradan belediyemize böyle bir etkinlik düzenlediği için.